Ders çalışmam lazım ya. Daha sınava üç gün var. Son gün kapatırsın, kendin çalışırsın. Yetiştirebilecek miyim ki? Yaparız be oğlum. Baksana dışarıdaki havanın güzelliğine. Çık arkadaşlarına ulaş ya. Ya düşük alırsam? Aman alırsan al, finale düzeltirsin.
Çişim var. Ama yaparım, tutarım ya çişimi. Karnım da acıktı. Üf, sonra yerim ya. Uf, susadım. Bakayım. Neyse, su ihtiyacımı tükürümle karşıladım şu an.
Ya görüp görebileceğiniz en üşengeç insanım. Kesinlikle eminim buna. Bu alanda master'ım var ve genelde iç sesim şey diyor. Abi ölmem ki ya. Diyor, en ilginç mantığı büyük ihtimal. Odamı toplamazsam ölmem ki ya. Ve eminim ben ölmeye de üşenip iki yüz yaşımı falan göreceğim yani.
Üşengeç. İç sesinle ilgili bir şeyler var mı? O, o derece. İç sesinle bir şey.
Keşke biz de bitkiler gibi fotosentez yapabilsek. Böylece hiçbir şeye, hiçbir kişiye, hiçbir yemeğe, hiçbir şey, suya, çalışmaya, okumaya ihtiyacımız olmasa, değil mi? Siktirin amına kodum kloroplast, kloroplast, endoplazmik retikulum. Biz bu muyuz?
İyi ki otomatik nefes alıyorum. Yoksa çoktan ölmüştüm.
Sizi bilmiyorum ama benim iç sesim o kadar hızlı bahane üretebiliyor ki. Okula gitmesem mi ki? Ya zaten devamsızlığım da var. Hocayla da konuşurum. Zaten ödevi de yapmamıştım. Biraz uyurum. Anneme ne diyeceğim? Anne, hocanın dedesi ölmüş. Bugün ders yok, gitmiyorum. Hı hı.
Ay bu postu çekse miydim çekmese miydim? Yani bunu bir saat sonra da atabilirdin yani. Niye acele ettin ki? Yeni geldim, bir soyun dökün ya, boş ver. Ama yok, atayım ben yani. <laughs> Bekler takipçilerim falan. Takipçilerim. Sen fenomen misin? Geri zekalı ne? Neyi bekliyorsun? Bozmasana beni!
İşler birikmiş. Aman hepsini sonra yaparım bir ara ya. Karnım mı acıkmış? Akşam yerim hepsini bir ara ya. Çişim mi gelmiş? Tuvaletin oradan geçerken bir ara işerim. Aman takıldığım şeylere bak ya.
Odamı toplamaya yatağımın üstündeki eşyalardan başlayayım. Neyse onları kenara çeker yatarım. Masamı toplayayım da yarın ders çalışırım bari. Ya da yarın kütüphaneye giderim. En iyisi rafımı düzenleyeyim. Ya sokarım rafına, ben bu odanın neyini düzenleyeyim ya? Pembe renkli erkek odası mı?
S L M Linda. Ben iç sesimle karışık göt korku. Eğer bu derse gitmezsen kalacaksın ve baban seni sansür.
Su sikerim ha.
Sikemezsin ki sikemezsin sansür sek. Üşengeç.
Okul var bir de ya.
Gitme oğlum gitme.
E, devamsızlık.
Lan atarlar imzanı ya.
Değil mi lan? Doğru.
He. Yatak mı?
Yatak.
Oğlum evden çıkarken çöpleri de atar mısın?
Sanki bu evde tek başına yaşıyorum ya. Her şeyi bana yaptırıyorlar. Lanet. Atmıyor. Tamam anneciğim, atacağım.
Benim sesim duyuşuk ki. Sana bir şey söyleyecektim ama. Çok uykum var. Konuşsana gerizekalı, sen benim sesimsin. Bir şey söyle, bir alarm ver. O kadar bakmayacaktım. Üç yıl önce ayrıldık zaten. Aynen.
Bak mesela daha yeni iç sesimle savaşa girdim. Sözde dükkanın bazı yerlerini silecektim bugün. İç sesim dedi oğlum yarın hafta sonu yarın silersin dedi. Oğlum bugün silim yarın otururum dedim. O da bana dedi ki yarın sil pazar günü otur dedi. İkna kabiliyeti bayağı yüksek. Aklıma da yattı.
Şimdi benim iç sesim üşengeç. Diyelim ki tam bana iç sesim bir şey söylemeye başlayacak. Yarıda kalıyor, iç ses uyuyor, uyuyakalıyor bir yerde.
Of, nasıl da mayıştım ya. Kim kapatacak şu televizyonu? Allah'ım. Oo, kalkamam lan ben şimdi. Kardeşimi uyandırsam mı? Seslensem mi? Uyanır mı lan? Uyanır uyanır. Bir seslenin. Gel kilitlerim onu ya. Kapattırım abi. Kalkamam ben. Hayatta kalkamam abi.
Öf, şimdi kim kalkıp ders çalışacak? Ben en iyisi bugün yemek de yemeyeyim. Hem tuvalete gitmem, hem de yerimden kalkmam. Çok zekiyim ya.
Ekmek mi alınacak? Otur Nergiz, ben giderim.
Ha ha ha! Ben giderim, ben giderim. Yarak var sanki. Nereye gidiyorsun bu yağmurda gerizekalı?
<laughs> Kaç tane? Tamam, alırım ben.
Üşenmişim var ya. Üf, neyse sonra anlatırım.